Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bütün tavuk kızartması yapıyorum. Gördüğünüz gibi bütün tavuğu temizledim, yıkadım. Derilerini, fazlalıklarını kestim. Şöyle üstünden bastıralım, kaburgasını kıracak şekilde. Daha sonra bıçakla şöyle kıyılarından keselim, içi güzelce pişsin diye. Bu arada sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben kekik, kırmızı biber, karabiber, kimyon, tuz, birkaç diş sarımsak, yarım limonun suyu, şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ kullandım. Sebzelerimi hazırladım, yıkadım. Şimdi gördüğünüz gibi tavuğumu güzelce hazırlayıp uygun bir tepsiye aldım. Sosunu hazırlayacağız. Şöyle her şeyi güzelce çırpacağız ve güzelce okşayarak, severek tavuğumuzu soslayacağız.
It's getting hot. Look at this body, this perfect body. Do you think that magazines will always be right? We are deceived by their beliefs, and we have forgotten how to act right. You can fix it, just admit it. You're imprisoned, try to be free. Yeah. It's getting hot with no friends around. Believe me when we lie, our life is falling apart. Love is a shame, my darling.
Sebze olarak da patates, havuç ve soğan kullandım. Onları da baharatladım. Bu yemeğe sevginizi katmanız gerekiyor. Şöyle ellerinize güzelce ofalayın. Güzelce patatesleri, havuçları, soğanları tavuğun her yerine, hatta içine de yerleştirin. Çok lezzetli oluyor. Üzerini ben yağlı kağıt ve folyo ile kapattım. Daha sonra üzerini açıp son 10 dakikada güzelce kızarttım. Evet, nefis bir yemek, denemenizi tavsiye ederim.
Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. Impact.